Kısa filmler varmış, öyle duydum.
Film hafızasını daha çok sosyal medyadan, Facebook'tan duydum.
Film hafızasını arkadaşlarımdan duymuştum.
Filmimizin ikinci yarısına devam etmeden aslında küçük bir yarışma yapmak istiyoruz.
Facebook'ta.
Eşimin Facebook sayfasında.
İnternet üzerinden ilk defa keşfettim yani bayağı oldu gerçi 2 sene falan olmuştur herhalde.
İnternet üzerinden öğrendik. Bir de bugün bir Cenk Taner konseri var. O vasıtayla, tanıdıklarımız vasıtasıyla öğrendik.
Ayrıca bir arkadaşım da sizin ekibinizde çalışıyor. Ondan da bol bol duyuyorum.
Arkadaşlarım gidiyordu. Dedim ben kısa film severim.
Gayet olumlu şeyler duydum. Güzel geçeceğini düşünüyorum.
Hoş vakit geçirmek.
Hem film hafızası, yani sinefil olmasak da film sever olarak katılıyoruz.
Arabesk geceye geldim en son. Yine çok eğlenmeyi bekliyorum.
İyi vakit geçirmek.
Yani güzel olacağını umuyorum.
Çok da memnunum. Garanti Bankası'nın sinema kulübüne üyeyim. Film hafızasıyla eğitimler de alıyoruz. Gayet güzel.
Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi.
Özellikle 3. filmi çok sevdim.
Türk filmi olan tam bir ülke özetiydi. Onu özellikle çok beğendim. Il Dieci'de o küçük çocuğun kenarda kaldığı da bana nedense çok dokundu.
Ben takip etmeyi düşünüyorum. Gayet güzel. Hoşuma gitti açıkçası bu etkinlik.